Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik. Kimliksizdik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere, dalıp dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapsaneler kalır pastı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma. Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçeklerde. Menekşeler, nergisler yerine kuş ülleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu, şimdi uzak. Yangınları anımsatıyor genç ölüleri artık. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman, sis ve intihar çöküyor bütün birahanelere. Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşun. İsyan olur milyon kere, hiç bilmez mi Sokul yanıma sen. Ellerin sımsıcak kalsın, devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da ölür. Bir tufan olurum sustuğun her yerde.